Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç uzatmadan Amazon Prime Gaming'den Assassin's Creed Origins ve daha fazla oyun içerikleri nasıl alınır sizlere bunu öğreteceğim. Daha öncesinden video çekmiştim zaten, kanalımdan inceleyebilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, hiç uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle bir adet Amazon Prime hesabınızın olması gerekiyor. Bunun için ne yapıyorsunuz? Ben e, gizli sekmeden açtım bir tane göstermek için. Ama e, Prime Gaming'e giriyorsunuz. Buradan Try Prime deyip e, üyeliğinizi başlatabilirsiniz. otuz gün ücretsiz, geri kalan aylar içinde sekiz lira bir ödemesi var. yedi nokta doksan. Bence öneririm arkadaşlar. Çünkü zaten birazdan göstereceğim. İçinde bir sürü içerik var ve gerçekten işinize yarayacak içerikler. Ve bunun gibi ücretsiz oyunlar, yani hiçbir platformun vermediği oyunları ücretsiz bir şekilde verebiliyor. Daha öncesinde Battlefield beş vermişti, iki vermişti, bir vermişti ve bu tarz bir sürü içerik de vermişti. Şimdi Prime Gaming'i araştırabilirsiniz. Ben sadece şu anda nasıl oyunu alabilirsiniz onu göstereceğim. Buraya tıklıyorsunuz zaten, buradan continue diyorsunuz. Hesap bilgilerinizi, kart bilgilerinizi girip üye oluyorsunuz ve üyeliğinizi başlatıyorsunuz. Burayı kapatalım. Şimdi geldik Prime Gaming'e. Gördüğünüz üzere karşınıza böyle bir sayfa açıldı değerli dostlar. Zaten en başta reklamlarını yapmışlar. Şimdi zaten burada gördüğünüz gibi bir sürü içerik var. Ee, buradan oyun içi içerik derseniz oyun içinde kullanabileceğiniz işte skinler, karakterler. Burada hepsine tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Fall Guys için veriyor genelde. Rainbow için veriyor. Red Dead için var. Bir de G T A beş için var. Bakın G T A beş için de alabiliyorsunuz. Assassin's Creed nasıl alınır? Buradan tıklıyorsunuz. Oyunu alın dedikten sonra bu arada bir adet Ubisoft hesabınızın olması gerekiyor. Bunu kesinlikle söylemeliyim. Onun için de bir hesap oluşturmanız lazım. Şifreyi unutmayın. Şimdi talep et diyorsunuz. Siz de gördüğünüz gibi aa, direkt benim hesabıma gelmiş zaten gördüğünüz gibi. Yani normalde gelmez ama burada bir kod gelir, o kodu girersiniz. Ben şimdi bir teyit ettireyim hemen bir. Ubisoft'ta bir giriş yapalım. Ubisoft'un kendi sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz oturum açın, isterseniz bilgisayara indirip öyle oturum açın. Sizin için daha kolay olur. Çünkü bilgisayar, bilgisayara her türlü indirmeniz gerekecek diye biliyorum zaten. Çünkü oradan indireceğiz oyunu. Ben indirmiş olduğunuzu varsayıyorum. Buraya direkt hesabımı giriyorum. Şu an benim kaydettirdiğim hesabı arkadaşlar gördüğünüz üzere girdim. Ve buradan Games kısmına tıkladım. Buradan bir bakalım. Evet, dolandırıldık. Evet, ağır bir şekilde dolandırıldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, ben anlamadım ama hesap e, yani oyun buraya gelmiş gördüğünüz üzere. Başka bir Gmail'e gelmiş. Yani ben buraya bağladım ama belki bir şeyler olmuştur. Belki eskiden kalan bir şeydir. Neyse, sıkıntı yok. Kısacası arkadaşlar ben bağladığım için burada çıkıyor. Ama sizin bağlamanız lazım hesabı. Yani buraya e-posta şifre giriyorsunuz Ubisoft'un ya da sadece e-posta giriyorsunuz. Direkt sizin e-postanıza gönderiyor. Aynı bu şekilde bakın. Assassin's Creed Origins tam oyun bir şekilde karşınıza geliyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videoların devamı sürekli gelecek. Kaçırmamak için abone olmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın. Oyunun tadını çıkarın.